Her şey gün gibi aşikardır. Vezir Alemşah'la Geyhatu birlikte iş tutarlar.
Orası gözle görülür. Görülür de şimdi ne edeceğiz?
Yapılacak olan bellidir. Onların birlikte hareket ettiğini Sultan Mesud'un da görmesi lazım. Biz görürüz. Ancak onlar göz boyama konusunda pek bir mahirler.
Peki ya Sultan Mesud? Ölü müdür, sağ mıdır? Biliyor muyuz?
Oo. Allah vere de yaşaya. Eğer ki ölür ise o vakit kuru kiriş düğümden daha beter bir hal alır.
Dua edelim ki yaşasın. Yoksa vaziyet fena olur.
Sultan Mesud'la epey vakit geçirdim. Gücü kuvveti yerindedir. Çelik gibidir. İyileşecektir inşallah.
İnşallah.
Sultan elbet iyileşir iyileşmesine de biz bu yaraları nasıl saracağız Osman Bey? Senin obanı elinden aldılar. Benim kalemi. Devletlerimiz ikimizi de hain bilir. Söylesene biz şimdi ne yapacağız?
Şimdi diyeceklerimi anlamak sana zor gelecek Koses. Mülk bizim midir ki kaybında hüzne gark olalım. Mülk yalnızca Allah'ındır. Obam bana vesiledir. Onu ulu kılmak için aşk ile yanar tutuşurum. Benim tek gayem budur. Varsınlar bizi nasıl isterlerse öyle bilsinler. Bizim niyetimiz halis, yüreğimiz hakkın yolundadır.
Eyvallah.
Obam bana değil, ben obama tabiyim diyorsun. Sen de aynı fikirde misin Turgut?
Her şeyi ardımızda bırakıp bu mağarada geceliyor isek inancımız aynıdır elbet. Lakin benim tek endişem Mari'dir.
Mari çok güçlü bir kızdır. Ne de olsa savaşmayı abisinden öğrendi.
Eyvallah. Hem kayının hatunları da yanındadır. Elbet birbirlerini kollayacaklardır değil mi Osman Bey?
Onlar birbirlerini kollar, biz de birbirimizi.
Rabbim bize aynı dava uğrunda cenk etmeyi nasip etsin.
Amin.
Ben kalemi aldıktan sonra yoluma devam ederim Osman Bey. Bilirsin, bizim seninle düşmanlığımız çok eskilere dayanır.
Kader öyle kapılar açar ki kim kimle dost olur, kim kimle düşman olur yalnızca Allah bilir. Ee, şimdi burada benimleysen vardır elbet bir sebebi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.